Merhaba, ben Dilek Duman. Denizbank Bilgi Teknolojileri ve Destek Hizmetlerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Ben bir yazılım mühendisiyim aslında. Boğaziçi Üniversitesi'ni bin dokuz yüz doksanda bitirdim. Ondan sonra da yazılım işinde çalıştım Intertech'te. Sonrasında Denizbank'ın kuruluşundan itibaren de bu kurumun içindeyim. Şu anda bizim Denizbank Finansal Hizmetler grubunun içinde yer aldığı Intertech adında bir I T firmamız var. bin iki yüz çalışanı var Intertech'in. Bunun yönetim kurulundayım. Bir taraftan da bankada bankacılık operasyonlarından sorumluyum. Oldukça yoğun bir çalışma hayatı içindeyim. Evet, bankacılık sektörü için dijital dönüşüm olmazsa olmazlardan. Aslında ben bunu yeni bir kavram olarak görmüyorum. Çünkü bankacılık dediğimiz şey insan ve teknolojiden oluşuyor. Genel Müdürümüz Hakan Bey diyor ki bankacılık eşittir insan ve teknoloji. İşte tam da bu tanımdan yola çıkarak teknolojinin buradaki önemi çok net. Biliyor musunuz bilmiyorum ama hani bankalar parayla uğraşıyorlar. O paraları biz görmüyoruz. O paraların hepsi bu bilgisayarların içinde. Dolayısıyla e, bu teknoloji ne kadar güçlü olursa bankada o kadar güçlü oluyor. Teknolojinin güçlü olmasının tek e, yolu ise aslında bankadaki süreçlerin dijitalleşmesinden geçiyor. Yani siz harika teknolojiler kullanabilirsiniz. E, son derece gelişmiş yetkinlikleriniz, son derece gelişmiş araçlarınız olabilir. Ama bankanın süreçlerini ne kadar e, dijitalleştirirseniz, ne kadar bu işleri bilgisayar ortamında otomatikleştirirseniz, e, o banka e, o kadar başarılı e, ve o kadar müşteriye iyi hizmet sunabilen bir kuruma dönüşüyor. Bu da çok kolay bir iş değil. Çünkü bankacılık dediğimiz noktada belki dört yüz beş yüz tane süreçten bahsediyoruz. Ee, yeni müşterinin bankaya gelmesi bir süreç, ee, bir hesap açması bir süreç ya da vadeli hesap açması başka bir süreç. Dolayısıyla bunları ne kadar iyi, e, dijitalleştirdiyseniz, bu dijital dönüşümü ne kadar iyi yapabildiyseniz bankada o kadar başarılı.
Bankalar geçmişten beri teknolojiye çok yatırım yaparlar. Benim mezun olduğum o bin dokuz yüz doksanlarda da niye Intertech'i tercih etmiştim? Aslında teknolojiyi en yoğun kullanan Türkiye'deki kurumların başında bankalar geldiği için ben Intertech'i tercih ettim. Ve bankalar bu süreçlerinin dijitalleşmesi, yeni teknolojilerin çok hızlı alınması, adaptasyonu, devreye alınması konusunda çok faaldirler ve teknolojilerine çok yatırım yaparlar. Teknolojide çalışan insanlarına çok yatırım yaparlar. Bu anlamda da dijital dönüşümde ülkemizdeki bankaların hepsi son sürat devam ediyorlar. Şöyle bir şansımız var. Türkiye'deki bankacılık sistemi yurt dışı ile kıyaslandığında bunların çok önünde. Ben Bank of America'ya gitmiştim bundan on yıl kadar önce ve orada gördüğüm teknoloji kullanımı ile ülkemiz arasındaki farkları o kadar net gördüm ki, yani onların geçmişten gelen legacy dedikleri bir ayak bağı var. Bu nedenle de pek çok yeni teknolojiyi kullanamıyorlar. Halen o eski teknolojilerle devam etmek zorunda kalıyorlar. Avrupa'yı gene gördüm. Çünkü Denizbank bir Avrupa Bankası olan Belçika Frans Bankası Dexia tarafından satın alınmıştı. iki bin altı iki bin on iki yılları arasında biz bir Dexia kuruluşuyduk ve onların da teknoloji olarak ne kadar geri olduğunu deneyimleyebilme, görebilme şansım oldu. Biz Türkiye'de çok daha etkin, işte iş ihtiyaçlarının teknolojik ortamda çözümlendiği yapılar kurabilmişken gene Avrupa'da Amerika'ya benzer şekilde geçmişten gelen legacy'ler bunun önüne geçmiş. Çünkü bankacılık komplike bir iş. İşte core banking denilen temel bankacılık uygulamaları aslında o bankanın hayatını idame ettirebilmesi için çok önemli ortamlar. İşte bu ortamların yenilenmesi, yeni teknolojileri geçirilmesi konusunda Avrupalılar çok konservatifler. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi eğer herhangi bir şey bozulursa bu büyük bir risk diye düşündüklerinden o yeni teknolojileri kullanma konusunda çok geriden geliyorlar. Halbuki ülkemizde bankalarımız yeni teknolojileri kullanıyorlar. E, bu teknolojik ortamlara çok yatırım yapıyorlar. Süreçlerini dijitalleştirmek için çok uğraşıyorlar. Ve e, biz belki de toplumumuz gereği, e, Türk e, insanın yapısı gereği daha fazla risk alabiliyoruz. Her değişim bir risk demek. E, ama e, bizim bankalarımız bu riski alabiliyor ve doğru yöneterek alıyor. Bu anlamda da çok proje yapıyoruz ve bütün dünyadaki rakiplerin çok önünde bir e, dijitalleşme sürecini yaşadık. Halen de yaşamaya devam ediyoruz.
Denizbank olarak genç bir bankayız. bin dokuz yüz doksan yedide kurulduk. Bu büyük bir avantaj aslında. Yani geçmişten gelen eski teknolojilerle bir yapımız yok. E, kurulurken de şöyle bir ilkeyle kurulduk. Açık sistemler kullanacağız. Yeniliklere çok açık olacağız. E, kolay entegre edilebilir ortamlar olacak e, diye kurulduk ve e, bakın şöyle bir şey yaptık. E, kurulduğumuzda biz e, Unix ortamında çalıştırıyorduk e, Core Banking'i ki hani halen bile e, dünyada mainframe dışında e, temel bankacılık çalışır mı gibi e, endişeleri olan insanlar var. Bin, biz bin dokuz yüz doksan yedide Unix'le başladık. Sonrasında iki bin dört yılında e, bankacılık ortamımızı tamamen Microsoft ortamına evriltmeye karar verdik. Ve Intertech'le e, Bill Gates'in sponsor olduğu bir bankacılık platformu yazılımını hayata geçirdik. iki bin beş iki bin yedi yılları arasında. Şimdi o yıllara dönüp baktığınızda Microsoft teknolojileriyle bankacılık yazılır mı dendiğinde bu bir çılgınlık olarak addediliyordu. Bana da hani bu bankayı batıracak kadın diye bak bakılıyordu. Yani Microsoft'la böyle bir şey yapılamaz diye. Ama biz Microsoft'la çok güzel bir işbirliği içine girdik. Ee, Bill Gates'e heyecanımızı aktardık. O projemizin sponsoru oldu ve onların e, yeni teknolojileri henüz e, production'a çıkmamış, live olmamış beta'daki teknolojileriyle biz e, nokta net ve S Q L iki bin beş ile bankacılık platformunu kodlamaya başladık. İşte o bankacılık platformu bugün de halen kullandığımız bankacılık platformu Denizbank'ta. Intertech kurumumuz sadece Denizbank'a hizmet vermiyor. on bir ülkede elli altı tane finans kurumu bu bahsettiğim Microsoft'taki çözümü kullanıyor bugün. Yani bizim o risk alabilme, riski doğru alabilme, yeni teknolojileri doğru kullanabilme yetkinliğimiz aslında Intertech'e de, ülkemize de, Denizbank'a da çok büyük değer kattı. Ve biz bu yeni teknolojilerle Denizbank'ı çok daha hızlı dijitalleştirebildik. Ve bizim pek çok e, bankacılık işimiz bugün el değmeden yapılabiliyor. Bir müşteri şubeye geldiği anda e, üç dakikada kredi verebiliyoruz. E, ya da mobil şubeden e, işlemlerini çok hızlı çözebiliyoruz. Hepsi bu arkadaki teknik yetkinliklerin yeni teknolojilerle çok iyi e, bağdaştırılıp e, banka süreçlerinin de olması gereken en doğru, dijital anlamda en doğru noktaya taşınması nedeniyle oldu.
E, dolayısıyla Denizbank bu dijitalleşme anlamında sektörde çok önde giden bir banka. Burada da Intertech'in e, teknik yetkinlikleri tabii ki çok önemli bir fark yaratıyor. Dediğim gibi bu dünyada bu değişim o kadar hızlı olmuyorken ülkemizde diğer bankalara baktığımızda da hepimizin çok hızlı koştuğunu görüyoruz. Bizim Denizbank olarak genç yaşımız, legacy'mizin çok olmaması, Intertech gibi çok güçlü bir teknolojik yetkinliğimizin olması ve süreçlere de disruptive yaklaşmamız. Yani mevcutta krediyi böyle veriyoruz, illa böyle vereceğiz diye düşünmüyoruz. Biz onu diyoruz ki bir unutalım nasıl verdiğimizi, e, yıkalım e, beynimizdeki duvarları ve yeniden aslında biz kredi versek nasıl verirdik? Bunu düşünelim, buna uygun olarak kodlayalım çözümümüzü diyoruz. Bu anlamda da gerçekten diğer bankaların da örnek olduğu çok farklı e, süreçler, çok farklı özellikler katabiliyoruz kredi verme uygulamamıza. Denizbank bu anlamda gerçekten e, farklı bir noktada. Amerika'daki B A I'de aldığımız ödüllerde e, bunun bir göstergesi. E, pek çok sürecimiz bizim bugün e, ne şanslıyız ki dijitalde. E, dijitalleşmek için biraz farklı düşünebilmek lazım. Yani illa e, ben bunu biliyorum, bu doğrudur diye ısrar etmemek gerekiyor. O doğru bildiklerinizi unutup, learn unlearn e, deniliyor bugün. E, unutup tekrar öğrenmeniz gerekiyor. Bunu da bakın gençlerin çok büyük bir artısı var bu konuda. Hani işi bilmiyoruz, yabancıyız bu konuya, dolayısıyla kendimizi zayıf hissediyoruz diye düşünmeyin. Bu büyük bir artı. Çünkü bilmediğin zaman bir takım ön yargılardan kurtulabiliyorsun. Halbuki bankacılıkta işte o yıllar yıllar boyu devam eden bankacılık bilgi birikimi bazen insanları körleştirebiliyor. Çünkü bir işi yaptıkça yaptıkça biliyorsunuz artık düşünmeden yapar hale geliyorsunuz. Kurumlarda da sadece bankacılıkta değil pek çok kurumda bu yaptıkça yaptıkça artık bir takım daha kolay yapma, daha doğru yapma fırsatlarını yitirmiş olabiliyorsunuz. Biz bu anlamda ne yapıyoruz? İşte yeni beyinlerle, gençlerle birlikte bu süreçleri tekrar masaya yatırıp en başından bugün bu işi tasarlasaydık nasıl yapılırdı? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu, burada da farklı metodolojiler var biliyorsunuz. Önemli olan problemi bilmek, Problemi tanımlamak e, ve buna da yaratıcı beyinlerle, dijitalin neler yapabileceğini bilen beyinlerle o problemi tekrar çözebilmek. E, Bütün bankaların da kurumların da yapmaya çalıştığı şey bu. O anlamda yetkinlikler anlamında baktığınızda gençlerin e, böyle problem çözme yetkinliklerinin olması, analitik düşünebilmeleri, meraklı olmaları, dünyada bu iş nasıl yapılıyor, ne oluyor diye düşünebilmeleri bu ekiplerin içinde bu işin daha kolay çözümlenebilmesine yardımcı oluyor. Biz de süreçleri tekrar masaya yatırdığımızda hep bu gençlerimizle birlikte bu süreç nasıl olur? Müşteriye biz nasıl daha iyi bir deneyim yaşatırız? Bilgisayara ne kadar çok işi otomatik yaptırırız? Kontrolleri, business bilgi birikimini oraya nasıl yükleriz diye bakıyoruz. Bütün bankaların, kurumların da yaptığı bu dijitalleşme anlamında bu aslında esas olan problemi anlamak, doğru tanımlamak problemi ve bunu çözerken de e, yıkıcı, e, disruptive e, düşünebilmek, e, en başından sanki kağıtta hiçbir şey yokmuş gibi, o kredi hiç daha önce verilmemiş gibi düşünerek o problemi çözebilmek, bu süreçleri doğru tasarlamak anlamında çok önemli bir bakış açısı. Ülkemizde özellikle biz biliyorsunuz genç bir toplumuz ve beklentilerimiz de çok yukarıda. Bütün dünyada da böyle olmasına rağmen Türkiye bunun daha da üstünde. E, dijitali e, meraklı ve iyi kullanan bir gençlik var. E, bu anlamda da yaşanan e, deneyimde e, çok böyle sorunsuz, her şeyin, her noktanın düşünüldüğü e, süreçler bekliyor aslında müşteriler. Biz de Denizbank olarak hep e, müşteri deneyimini ön plana koyarak süreçleri tasarlıyoruz. Yani e, biz nasıl müşterimizi yormadan, ondan daha az doküman alarak, e, işte e, ondan daha az bilgi sorarak ona hizmet götürebiliriz? Buna bakıyoruz. Dünyanın geldiği noktada da bankacılık hizmetleri biliyorsunuz fintechlerle birlikte ve oluşan ekosistemlerle birlikte artık kimse bankacılık hizmeti almak istiyorum diye gelmiyor size. Aslında müşteri bir ürün almak için arkadaki bankacılık hizmetine ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle de mümkün olduğunca seamless, görünmez olarak o bankacılık hizmetini verebilmek başarı. İşte siz girdiniz bir, diyelim Hepsiburada'ya, Trendyol'a, orada bir ürün alırken eğer bir krediye ihtiyacınız varsa o kredinizin orada bankaya hiç gitmeden verilebiliyor olması işte o zaman müşteriye iyi bir değer yaratmışsınız anlamına geliyor. Müşterilerin de beklentisi bu.
Yani müşteri illa ben şubeye gideyim, müşteri olmak için şu belgeleri imzalayayım, mutlaka şu zamanı ayırayım demiyor. Beklentisi benim ihtiyacım olduğu noktada bankalarda benim ihtiyacım olan hizmeti beni yormadan sunsunlar diyor. E, müşteri beklentisi bu anlamda çok yukarıda. Bu bir taraftan süreçlerinizin işte bu e, biraz obsesif olarak düşünülmesini gerektiriyor. O kadar iyi olmalı ki müşteriye herhangi bir sorun yaşatmamalı. Bir taraftan da o dijitalin e, teknik yetkinliklerini çok iyi kullanmanızı gerektiriyor. E, bunun tabii hukuksal boyutu var. O e, bankacılık kanunlarına, hukuka uygun olmanız gerekiyor. E, bütün bunları sağlayabilmek de çok kolay bir problem değil. Ülkemizde gerçekten müşteri deneyimi konusunda iyi bir noktada. E, biz bunu Amerika, Avrupa, sonra biz Rusya Bankası olduk. E, Rusya'ya göre ne kadar önde olduğumuzu gördük. Şimdi E N B D Bankasıyız, Emirates N B D, yani Orta Doğu'daki bir bankanın e, sahip olduğu bir kuruluşuz Denizbank olarak. Onlara göre de e, yani Batı'ya göre iyiyiz, Doğu'ya göre de gerçekten iyiyiz ve müşteriye iyi bir deneyim sunuyoruz. E, artık biliyorsunuz şey konuşuluyor, yani yedi yirmi dört E F T e, para gönderimi konuşuluyor. Bu da işte yaptı bankalarımız, Merkez Bankası tamam dediği anda siz e, cep telefonunu bildiğiniz birine hemen anında para gönderebileceksiniz. O da anında saniyeler içinde o para hesabına gelmiş olacak ve kullanabilecek. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için. Hepinize çok güzel bir gelecek, çok güzel bir kariyer diliyorum.